Arkadaşlar burası Hasinler Belediye'nin yem toplama, hazırlama, kaba yem olarak. Bu neymiş? Buğday. Görüyorsunuz. Şurada ne bu? Sanırım yulaf. Şöyle göstereyim. Burada makineler var. Ne bu? Plase mi? Yalnız buğday hiç beğenmedim. Çok kirli olmuş ya. Burası deposu.
Mamur göremiyor.
<laughs> Bundan sonra abi inşallah. Şurada makineler var. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kaba Yem Fabrikası. Şöyle. Anladığım kadarıyla da tam oturmuş bir sistem yok. Şeylerde de herhalde buraya ait depolar var. Şurada silaj yerleri var. Depoları. Şöyle göstereyim. Bunda da 3 tane yan yana depo. Arkadaşlar şurada herhalde yeni daha oturmuş bir şey değil de yeni bir gübre gibi bir şey yapmışlar. Şunun bir tanesini suyla karıştırıp 60 dekar araziye serpebiliyor musun? Ama daha tam denenmiş bir şey değil. Arkadaşlar bu makineler köpek maması içinmiş. Köpek maması yapıyormuş bunlar. Arkadaşlar ilerideki depolara geldik. Burada balıklar var. Alabalık, alabalık. Videolar çok iyi olmayabilir.
Bir şey yok. Bir şey yok mu? Burada bir şey yokmuş. Biraz çok video çekilecek bir ortam değil ama sizler için çekeyim yine.
O dediğin şey yapacağım ama yapamadım. Dedim ki komple kol yapayım abi.
Oo. Kameradan belli olmayabilir ama <laughs> burada bayağı balık var arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Pasinler burası.
Zaten
Bura abi şu an kalabalık. Dur çekilsin. Buraya bakacağım da. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım, görüyorsunuz. Güneş ters vuruyor. Çekim yapamıyorum. İlçe tarımın etkinliği. Arkadaşlar güzel tesis, beğendim. Gördüğünüz gibi belediyenin. Şu farklı bir açıya geldim balıkları göstermek için de. Buradaki balıklar biraz küçük. Biraz da ben korkuyorum telefon havuza düşerse. Allah göstermesin, videosuz kalırız. Soralım abi. Görüyorsunuz arkadaşlar balıkları. <laughs> Bunlar oldukça iri, büyük. Alabalık tesisi.
O şey adama bir sor o sarı balıklar ne?
Tamam. Oh arkadaşlar balıklar.
Güneşin altında bunlarda bir sıkıntı olmuyor değil mi?
Yine güneş görmesi lazım.
Görmesi lazım da biraz fazla güneş.
Uğur verir.
Sarı ırk he.
Arkadaşlar burada da yine balıklar var.
Albino abi şey hastalık
Evet.
var ya da insanın albinosu kaplan da var. Farklı ya.
Gördüğünüz gibi.
Buraya yosun tutmuş, yorulmuş.
Yani biraz sağlıklı değer gibi duruyor şu an, değil mi?
Yavaş.
Diyorsun ne diyorsun kardeş?
Ne bileyim dedim taştır. <laughs> Taşa benzer.
Yem mi attılar?
Çekirdek mi atıyorlar? Ne diyorlar?
Böyle sersen mühendise tehdit eder, iş bilirsin. Balığa yem bak böyle sepilir. Böyle bu şekilde. Böyle septiğin, böyle septiğin zaman yem toplu gider.
Çok açacak.
Bir mühendis gelsin tehdit alırsın.
Öğretmen lazım.
Öğretiyor da var ama öğretiyor adam yine güç yapıyor. Bak Recep Bey, güzel mi?
Arkadaşlar yapımlar tam bitmemiş de şu taraftaki gördüğünüz konteynerler, buralar yatakhane. Şu taraftaki olan koyun yetiştirmek için bir tesis yapılmış da şu an içinde koyun yok yani. O yüzden hiç gitmiyorum oralara. Burası balık tesisi zaten. Ama güzel bir yer olmuş, yaşam alanı şey gibi. Mesela şurada futbol sahası var. Arkadaşlar burası Erzurum'da Avrupa'nın en büyük canlı hayvan pazarı. Burada binalar, idari binalar var. Şu tarafta cami. İşte şu tarafta marketler falan var. Şimdi içeriye gireceğiz. Burada çay içme yerleri var. Evet, geldik. İnşallah sizler için zaten burada ayrıntılı bir video çekeceğim. En yakın zamanda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu taraf küçük başlar için ayrılmış bölümler. Burada
Kokuyu alıyor.
biz de gelip hayvan sattık burada, yani yaklaşık bir hafta konakladım. Güzel bir yer. Oteller falan da var zaten. Çok düşmez ama yine de kurbanda hayvan getirdiğiniz zaman bir şekilde satabilirsiniz.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar düveler.
Yani aylık olarak
Şu an zaten kimse yok. Fiyat soramam sizler için de. Şöyle dolaşalım.
Zeminler herhalde sabah akşam temizleniyor. Şu an kimse de olmadığı için biraz şey. Gördüğünüz gibi burada simental, melezi, bunlar buzağı gibi tipliler. Ha, çok kaliteli düveler var arkadaşlar. Burası bayağı bir büyük. Gidiyor. Dışarıda ayrıca padoklar var zaten. Açık alanda. Yani çok güzel bir yer. Beğeniyorum burayı. Avrupa'nın zaten en büyük canlı hayvan pazarı burası Erzurum'da. Ne tarafta? Erzurum'dan Pasinler yoluna döndüğünüz zaman sağ tarafta kalıyor. O organize sanayi falan var oradan ileride. Gördüğünüz gibi. Bakın burada da ayrıca hayvanlar var.
İrem çok da serin havalı.
Çok iyi abi. Biz tosunu buradan indirmiştik. Tosunları. Ha burada bir tosunlar vardı Yakup abi, bir göreydin.
Hı?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde buranın şu an dur fiyatlanma olayını öğreneyim. Yani şu padoklar kaç lira veya hayvan başı kaç TL alınıyor. Bunları öğrenip size bilgi veririm. Hayvanlar önlerinde otları. Ya şu aslında şu olay ben çok şey yapmıyorum. Bazen ağır hayvanlar olduğu zaman şu ızgaralarda yani ayaklarında sorunlar oluyordu. Onu görmüştüm. Şu an bunlarda bir şey olmayabilir ama. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada aynen kantar vardı. Orayı da göstereyim sizler için. Tuvaletler, çıkış, mezat salonu, satıcı girişi. Aslında bir fiyat öğreneydik iyi olurdu ya. Temizleme araçları. Arkadaşlar şurada kantar falan var.
Şimdi geçtim abi oradan da durağan çekim. Şurada bir tane <laughs> manda var. Manda yuva yapmış. Çok tüylü ya. Simental danalar. Şöyle çekimi yapalım. Gördüğünüz gibi. Temizlik devam ediyor. Şurada bir danalar var. Arkadaşlar şimdi pazara bakıyorum da hep şey. Yani düveler var şöyle. Büyük hayvan göremedim. İnek tarzı da bir şey göremedim. Çok nadir yani inekler. Şöyle düveler var. 1,5 yaşında. Aşağı yukarı öyledirler. Ne oldu? Gel. Buzağlar var. Erkekler de aynı yani. Şunlar baktığınız zaman kaç 1,5 yaşında anca vardırlar. Hep bir ayar hayvan. Şöyle. Kurban zaman arkadaşlar şu ileride ahırlar vardı mesela. Aldığımız hayvanı o ahıra teslim ediyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında bakıyordular.
Aha. Eşek buldum. Ne abi?
Bir büyük kaba var, onları çek. Hep ya.
Yine 1,5 yaşında o civarlardır. Erkek danalar var arkadaşlar. Kaç kilo gelir? 600'ün üzerindedirler yani tahminimce. Canlı ağırlık. Burada yine bir simental tosun var arkadaşlar. Yani ağırlıklı olarak pazarda ne var? Simental, simental melezi. Ağırlıklı olarak bunlar var. Şurada güzel inekler var.
Ama böyle yan var ama ufaktan inşallah.
Olsan bunlar değil mi? Ben kadına da
Bakıyorlar ya.
Arkadaşlar şöyle dışarıdaki padokları da göstereyim de hazır çıkmışken. Gördüğünüz gibi bakın buralar böyle full doluyor. Şuradaki büyük yerler ahırlar. Bakın aralara doğru. Şu boşluklarda her zaman hayvanlar oluyor kurban zamanında. Şu an tam açılmış değil. Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı'ndayız Erzurum'un. Arkadaşlar şu ileride şeyler olacaktı. Soğuzgaralardan düşen gübreler toplanıyor. Aşağıdan traktörler onlar çekiyorlar. Şu dışarıdakiler için geçerli değil de bu içeridekiler için geçerli. Buradakiler de ne yaparsınız? Bakın şöyle göstereyim. Güzel hayvanlar var. Maşallah subhanallah. 10 numara hayvanlar. Yani bence şu an içeride insan zaten dışarıda olması daha güzel olur. Açık havada. İçerisi biraz ister istemez havasız. Bakın arkadaşlar, hayvan geldiği zaman şuralardan indiriyorsunuz. Şöyle şu şekilde geliyor, buradan iniyor. Şurada bakın gübre şeyi var, alanı var. Gübreyi getirip şuradan yakınlaştırayım. Şurada gübre alanı var. Gübreyi getirip oradan döküp şey yapıyorsunuz. Bakın zaten şu ileride. Şuradan göstereyim. Bak. O gübreler gelip oradan boşalıyor. Traktörün içine. Römorkun içine oradan taşınıyor. Şöyle hayvan pazarında çekmiş olduk.
Ama ben tanıdım. Ulan nereden nereye geldi ya? Onlar bizim değil diye ya Allah aşkına ya. Ya Şero sen abi bizim al ya burada burada burada.
Ha. Ya vallahi. Ya ben de şaştım, bizim o ne büyükmüş.
Arkadaşlar şimdi bu hayvanlar içeri alınacak. Şöyle göstereyim.
Hay. Hay. Küçük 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 küçük. Hah. Evet, buranın hayvanları güzel. Maşallah, subhanallah. Abi bereketli olsun.
Sağ ol baba.
Ne diyorsunuz bunlara?
Aa, 127 diyorum sana.
127 maşallah, Allah hayırlı etsin. Arkadaşlar <laughs> giden hayvanlar sordum. 127 bin çifti dedi. Yani Narman'la bir kıyasladım da bu biraz daha pahalı gibime geldi. Bunlar niye böyle sıkışmışlar? Arkadaşlar bakın. Önünde zaten şu şekilde su tasları var, suluklar. Hayvanlar 7/24 su içebiliyor. Sadece yemleme işlemi belli saatlerde yapılır. Bakın zaten sular önlerinde. Şurada güzel tosunlar var. Arkadaşlar burası üniversitenin sağımhanesi. Atatürk Üniversitesi Veterinerliği sağımhanesi.
Çiftçiye orada çıkıyor.
Şimdi Sağmalahır 2'ye gidiyoruz. O Belçika mavilerine bakın, neyse.
Beyaz olan mı?
Beyaz olanlar o yanındaki.
Belçika mavisi onlar herhalde.
Evet, o arkadaki siyah olan hoştaş.
Valla bize çıkaması var mı?
Belçika mavisi işte yeni yeni.
Arkadaşlar.
Ufacıklara baksana.
Vay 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 maşallah.
Yalnız buzağlara iyi bakmamışlar. <laughs> Bak. Açık sistem arkadaşlar. Görüyor musunuz? Önlerinde ot kalmış. Maşallah subhanallah.
Ya ben mesela şimdi gel bundan az daha kabası 120'ye veririm sana. Doğacak. Danası canlar. İhaleyle burada çalışıyor. İhaleye girdi de 10 liralık malı 50 lira istiyorlar yazdılar. İhale yaparak. 10 liralık.
Arkadaşlar şunu belirteyim de girmeden ayaklarımızı falan arabalar hep dezenfekte edildi yani.
Bunlar mala benzemiyor ya.
Belçika mavileri.
Bunlar şu an durumu.
Arkadaşlar şu değil de şu ikisi simentalden melezleme yapılmış Belçika mavileri.
Hı? O da size bağlı. Ayrı.
Özel bakın birebir.
Arkadaşlar bunlar çekiyorum da bol bol maşallah diye işletmenin buzağları. Burada esmer var, montofon var, simental, Holstein. Yani aslında iyi güzel sistemler. Şunu dur bakalım bir saniye, bir saniye. Şunların önünde bakın buzağı başlangıç yemleri var.
Hemen abalının yemi Abalın.
Ne?
Abalın, abalın. Sen girdin ya eğitim.
Onu mu kullanıyorsun işte?
Şey, Hanifi değil, abalın
Tamam geldik. Arkadaşlar işte burası buzağların.
Uzağı büyütmeyi.
Olabilir abi.
Hiç unutmuyor.